Niye geliyor avukatın?
Birazdan ellerimi kana bulayacağım. Avukatımı erken çağırayım dedim. Ne yapıyorsun sen ya?
Yap hadi.
Ne diyorsun Murat sen?
Yap, öldür beni, elini kana bula.
Üstüme gelme.
Ya da... Ya da istersen yavaş yavaş öldür. Ona da razıyım. Hayat. Tekrar başlayalım.
Olmaz.
Sensiz yaşayamam ben.
Unutursun.
Nefes almayı unuturum kendi seni unutma. İnat etmeyi bırak.
Sen nasıl bir insansın ya? İnat mı? Bana haftalarca eziyet ettin, süründürdün. Şimdi benim inadım mı oluyor? Kusura bakma ama o kadar kolay değil. Ha, ben de unutmayacağım artık yaptıklarını. Senin gibi. Hatırla. Bana her gün aynı şeyleri söyledin. Kolay kolay unutulmuyor hayat. Haklıymışsın. Unutulmuyormuş. Hoş geldiniz Selçuk Bey.
Hoş bulduk. Allah Hayat Hanım, dedenizin zoruyla aldım. Yanlış anlamayın da. Neyse, ben size bir dilekçe hazırlayayım.
Hazırlayın.
Ben de size yardımcı olayım.
Beyefendi kim?
Hanımefendinin kocasıyım. Murat Sarsılmaz.
Şöyle başlayalım o zaman. Ben size birkaç soru soracağım.
Sorun Selçuk Bey.
Şimdi bana boşanmayı getiren olayları ifade eder misiniz? Aranızda şiddet var mı?
Hayır.
Aldatma?
Yok. Olmadı.
Peki kötü alışkanlık, bağımlılık?
Hayır, o da yok.
Bana sordu yalnız.
Geçim sıkıntısı?
Yok ama her şey para değil sonuçta, değil mi?
Peki aile arası geçimsizlik?
O da yok. Dedesi daha iki gün önce babaanneme talip oldu.
Hadi ya! Vay Haşmet dedem ya! Allah tamamını erdi.
<clears throat> Nerede kalmıştık? Aranızdaki aşk mı bitti o zaman?
Hayır, o da yok. Ben karımı çok seviyorum. Ona çok aşığım.
Sorun aşk değil.
O zaman Türk adaletini böyle umutsuz davalarla meşgul etmeyelim derim ben. Yani kusursuz bir çiftsiniz. Sizi hiçbir hakim boşamaz. Bana müsaade Hayat Hanım.
Gördüğün gibi. Biz mükemmeliz.
Hı. O gece olanları anlatsaydım hala mükemmel olabiliyor muyduk acaba?
O geceyi sana unutturabilir miyim? Son bir şans. Bana tek bir gece için izin ver. Eğer gecenin sonunda gene cevabın hayır olursa... söz veriyorum özgür bırakacağım seni.